Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sabah kahvaltısı için çok güzel, biz söğürme diyoruz. Başka yerlerde ne deniyor bilmiyorum. Böyle eti ince ince güzel açacağım. Tuzlayıp tavada ince bir şekilde pişireceğim. Tabii bu mangalda da olur ama şu anda tavada daha uygun olacak. Bu şekilde etimi ince ince açacağım. Önce bir dilimleyeyim. Daha sonra böyle aralarını açıyorum. İnceltiyorum. Gayet ince olacak ki kolay pişsin. Böyle ince kesip onu daha da inceltiyoruz. Böyle iyice ayırıyoruz. Bakın böyle incecik oluyor. Bu şekilde açıyorum. Bir tane de şundan deneyeceğim. Bu şekilde. Bakın. Elim kapatıyorum bilmiyorum ama böyle gayet ince olacak. Bunu da güzelce tuzlayacağım ve pişireceğim. Ve etlerimi bu şekilde doğradım, hazırladım arkadaşlar. Şimdi böyle hepsini tek tek tuz atıyorum. Bu şekilde. Bakın incecik.
Şunu da hemen şöyle, elimden gözükmüyor olabilir. Bu şekilde hazırlıyorum. Bakar mısınız? İncecik. Tavada da çok çabuk bir şekilde pişiyor. Şöyle dur tabii. Tavamı ocağıma aldım arkadaşlar. Bu şekilde diziyorum. Arkadaşlar böyle güzel sulanarak pişiyor. Ben böyle rengi değişenleri ters çeviriyorum. Bu şekilde. Hepsini sırasıyla pişireceğim. Ama inanın çok güzel, çok lezzetli oluyor. Siz de denerseniz memnun kalırsınız. Bu şekilde çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk posta pişti. Şimdi bunları tabağa alacağım. İnanın bu şekilde çok güzel kızarıyor. Bakın nar gibi kıpkırmızı. Çok da lezzetli oluyor. Bunları alacağım. Tekrar ikinci postayı koyacağım bitene kadar.
Tavanın dibine tekrar ikinci kere biraz daha yağ ilave ediyorum. İkinci postayı da yerleştireceğim. Arkadaşlar, üzerine yaklaşık yarım çay bardağı kadar kaynar su ilave ettim. Kapak kapatacağım. Suyunu çekene kadar pişecek. İnanın harika oluyor. Böyle lokum gibi çiğnemeden yutun. Hiç dişlerinizi yormayacak. Arkadaşlar, etlerim suyunu iyice çekti. Üzerine birazcık da böyle kekik atıyorum. İnanın çok güzel, denemenizi tavsiye ederim. Hazır bayram. Et herkeste vardır. Bu şekilde şöyle bir karıştıracağım. Etim pişti arkadaşlar. Servis tabağına almayacağım. Bunun özelliği ekmeği yağına bandırarak yemek. Onun için almayacağım servis tavasına. Servis tabağına bu şekilde servis yapacağım. Kenarlarında da soğan. Soğan bize göre etin yanında olmazsa olmazı. Hani sabah kahvaltısında ne alaka diye düşünebilirsiniz ama çok güzel, çok lezzetli oluyor. Siz de deneyin, tavsiye ederim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum atmayı lütfen unutmayın.